My Crypto Radio Haber.
Google çeviri uygulaması görünümünde olan ve Türkiye'de geliştirildiği belirtilen kötü amaçlı bir yazılımın on bir ülkeden birçok kullanıcıya etki ettiği belirtildi. Check Point Research tarafından verilen bilgiye göre adının Nitocode olduğu belirtilen yazılımın iki bin on dokuz yılında Türkiye'de geliştirildiği ve Google'ın çeviri uygulamasını bilgisayarında kullanmak isteyen birçok kişi tarafından indirildiği aktarıldı. Konuyla ilgili bir rapor yazan Check Point Research, kötü amaçlı yazılım yüklendikten ve çalıştırıldıktan sonra X M R I G kripto madencisi için bir yapılandırma işlemi devreye girer. C N C sunucusuna bağlandıktan sonra da madencilik faaliyeti başlar. Kullanıcılar Google Translate D E X Spot Download araması yaptığında yazılım Google aramalarında kolayca bulunabilir. Uygulama uzun, çok aşamalı bir etkiyi açığa çıkarmak için tasarlanan gecikmeli bir mekanizmaya sahiptir dedi. Yerli ve milli Metaverse olarak tanıtılan MetaVision, milyar dolarlık ilaç firması Abdi İbrahim'le ortaklık kurduğunu duyurdu. MetaVision resmi web sitesinden paylaşılan yol haritasına göre net tarihi belli olmayan halka açık satışın iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde gerçekleşmesi bekleniyor. Projeye ait tokenların sıfır nokta sıfır yüz elli dolardan halka açık satışı gerçekleştirilmesi planlanıyor. Çok zincirli bir D E X olan KyberSwap hacklendi ve iki yüz altmış beş bin dolar fon kaybı yaşadı. Platformdan yapılan açıklamada ise zarar gören kullanıcıların kayıplarının telafi edileceği belirtilirken hacker'a da yüzde on beşlik ödül teklifi yapıldı. KyberSwap konuya ilişkin yaptığı açıklamada Google Tag Manager'da yanlış bir onay kodunun işlendiği bir kötü niyetli müdahale tespit ettik. Bu durum hacker'ın kullanıcı fonlarını kendi adresine transfer etmesine izin verdi. Plan çok dikkatli bir şekilde uygulamaya konmuş ve büyük balina cüzdanlarına hedef almış. Sistemdeki açıksa ekibin olayla ilgili soruşturmasından iki saat sonra ortadan kaldırılmıştır dedi. KyberSwap ekibi ayrıca kullanıcıları platformu dikkatli şekilde kullanmaları konusunda da uyardı. A B D Merkezi Dijital Dolar Projesi, A B D Merkez Bankası dijital para birimini daha fazla incelemek ve teknik bir sandbox programı başlatmak için Ripple'la birlikte çalışacağını duyurdu. Technical Sandbox programı adı verilen yeni girişim ilk maddesini sınır ötesi ödemeler olarak belirlerken çalışmalarını Ekim ayında başlatacak. Edinilen bilgilere göre program bir eğitim ve bir pilot olmak üzere iki aşamadan geçecek. Çalışmaların sonuçları daha sonra özel sektör ve kamu sektörü paydaşlarını gelişen teknik çözümlerin iş değerini dönüştürücü bir şekilde nasıl ortaya çıkarabileceği konusunda bilgilendirmek için paylaşılacak. Yönetimi altında üç yüz yetmiş altı milyar dolar varlık bulunan küresel bir yatırım şirketi olan Carlyle'ın milyarder kurucu ortağı David Rubenstein, kripto para şirketlerine kişisel olarak yatırım yaptığını ve kongrenin sektöre yönelik aşırı bir düzenleme getirmesini beklemediğini söyledi. C N B C'nin Squawk Box programına katılan Rubenstein, piyasanın dramatik bir şekilde çökmüş olmasına rağmen genç neslin sürekli olarak yeni fikirler geliştirdiğinin altını çizdi ve bu nedenle sektörün geleceği konusunda iyimser olduğunu söyledi. Son olarak Rubenstein, F T X'in kurucusu Sam Bankman-Fried'a kripto para endüstrisini desteklediği ve zor durumdaki şirketlerin likidite sorunlarına karşı gösterdiği kurtarma desteği sebebiyle övgüler yağdırdı.
Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'ın C E O'su Changpeng Zhao, Binance blogunda şirketin Çin'le olan ilişkisinin altındaki gizemi ortadan kaldırmak amacıyla uzun bir açıklama yaptı. Bizimki, F T X, Crypto nokta com gibi şirketlere bakarsanız kuruluşlarımızın çok benzer çalışan profillerine sahip olduğunu görürsünüz diyen Zhao, son iki yılda Avrupa ve Orta Doğu'da açıldıkça ve daha üst düzey bir lider ekibi oluşturdukça Binance'ın yönetici ekibinde Avrupalı ve Amerikalıların baskın olduğunu ileri sürdü. Çalışanların geniş bir tabanda küresel dağılıma sahip olduğunu belirten C E O, bu gerçeklere rağmen bazı insanların Çinli şirket demekte ısrar etmesinin iyi niyetli olmadığını vurguladı ve Binance hiçbir zaman Çin'de kurulmamıştır. Kültürel olarak da Çinli bir şirket gibi faaliyet göstermiyoruz. Fransa, İspanya, İtalya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn dahil olmak üzere birçok ülkede iştiraklerimiz var dedi. Ethereum kurucusu Vitalik Buterin verdiği bir röportajda kripto paralarda son aylarda yaşanan düşüşleri bir süredir beklediğini ifade etti. Boğa sezonlarının genelde dokuz ay sürdüğünü ve bu kez bir buçuk seneyi aştığını belirten Buterin, herkes o fiyat seviyelerinin yeni normal olduğunu düşündü ama değildi. Ben sonunda fiyatların yeniden bu seviyelere düşeceğini biliyordum. Hatta bu kadar uzun sürmesi de beni şaşırttı dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira yirmi iki kuruştan alıcı bulurken euro ise on sekiz lira yirmi dört kuruş seviyelerinde. Gram altın bin üç lira, çeyrek altın bin altı yüz on dört lira, yarım altın üç bin iki yüz yirmi sekiz lira ve tam altın ise altı bin dört yüz elli altı lira. Gümüşün gramı on lira elli sekiz kuruş, Brent petrol doksan dört dolar yetmiş dört sent seviyesinde. My Crypto Radio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
My Crypto Radio Haber sona erdi.